Arkadaşlar bugün sizlerle beraber codeman bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde çok fena şeyler olmuştu. Burada doğmuştuk, burada kalmıştık arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntımız da vardı. Benim üstümdeki eşyaların hepsi gitmişti arkadaşlar. Hatta ben dedim ki size arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse size codeman sunucusu IP'sini de vereceğim dedim. Ama maalesef 500 like atmamışsınız. O yüzden bu videoya arkadaşlar 400 like isteyeceğim. 400 like gelirse bu videoya arkadaşlar codeman IP'sini sizinle paylaşacağım. Ve bu codeman IP'sine eğer 400 like olmadan da ulaşmak istiyorsanız şeye ulaşabilirsiniz, codeman IP'sine. Şimdi burada kalmıştık. Şöyle bir yapı görmüştük arkadaşlar. Geçen bölümde görmüş olduğunuz gibi buraya girecektik. Üstüne C falan yazıyor. C büyük ihtimalle Codeman'den geliyor. Sonra geçenlerde bir de bir tane takipçim demiş ki abi karpuz çocuğa falan güvenme demişti. Ve karpuz çocuktan da hiçbir ses yok. Karpuz çocuğun da büyük bir hayal ürünü olduğunu düşünüyorum. Ama benim buraya girecek şeyim de yok arkadaşlar. Hani silahım falan yok. O yüzden bir hemen tahta kılıç yapıp gireceğim. Tahta balta yapıp gireceğim. Pardon. Taş kılıç ve taş balta yapıp gireceğim arkadaşlar. O yüzden birazcık odunumuzu kasalım hemen. Arkadaşlar bu arada bu videonun şifresi codeman. Bakalım buraya kadar kimler izlemiş şu an. Hemen kimler çıkmadan izlemiş. Codeman yazan herkese de kalp atıyorum arkadaşlar. Codeman yazarak kalp kazanabilirsiniz benden. Bakalım kimler gerçekten bu videolarımızı adam akıllı izliyor arkadaşlar. Has takipçilerimiz kimlermiş. Bize hemen taş lazım. Taş şurada aşağı kazansak hemen taş bulacağız zaten. Codeman dünyası oldukça korkunç gözüküyor. Burada taş bulamayız lan. Codeman dünyasında taş yoktur bile. Aa şurada taş var. Gidelim hemen 2 dakika kıyı kenarına. Aa şurada da varmış. Okey tamam, gitmeye bile gerek yok. Aa burada da varmış. Arkadaşlar her yerde taş varmış. Okey tamam. Güzel güzel. Buradan kazalım. Hemen taş balta yapacağım. Taş balta daha güçlü bu sürümlerden biliyorsunuz. Codeman 1.12.2 sürümünde arkadaşlar. Hemen bu arada 1.12.2'de girmeyen kimseye inanmayın. Codeman sadece 1.12.2 sürümünde var. Diğer herkes yalan söylüyor. 1.12 dışında oynamayan herkes yalan söylüyor. Bunu da sizden hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi girelim. Buraya girmem. Aa lan kılıcı bıraktım yanlışlıkla. Kılıç mı baltaya? Baltayı bıraktım yanlışlıkla. Gideceğiz arkadaşlar şurada bakalım. Hop. Ananı satayım. Oğlum yanıyordum. <laughs> Vallahi yanıyordum. Tuzak mı koymuşlar? Yamaçtan düşüyordum arkadaşlar. Resmen yamaçtaydım bir tane. Ve fazla karanlık. Etraf çok karanlık. Umarım aydınlık bulabilirim. Aa! Lan! Yüce Kral codeman sınıf. Oğlum codeman ne ara kral oldu arkadaşlar? Öyle bir şey olabilir mi? Yüce Kral codeman sığınağı diyor. Ağlar falan var. Aa demek yukarıdaki C Codeman'in simgesi arkadaşlar. Sandık var. Sandığın içinde ne varmış? Tıklayamıyorum. Flashlight mı? Fener var lan. Oğlum nereye gireceğiz anasını satayım? Bu fener niye lazım? Şöyle tutalım bakalım arkadaşlar. Nasıl kullanacağız bunu? Nasıl kullanacağız ki? Kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Kullanamıyorum. Aa çalıştı. Vallahi çalıştı. Bir şeyler var burada. Aa etrafı aydınlatıyor arkadaşlar. Ama pili mi var bunun ya? Şöyle iyi gibi. Ha tamam böyle gidelim arkadaşlar. İçeri girelim sessizce. İçeri biri var. Kanlı bu arada mı?
Ne? Defol git. Defol git. Öyle bir şeyin imkanı yok. Yalan. Yalan bu. Böyle yalan. Bu yalan. Böyle bir şey olamaz. Tuzak falan var mı? Bakalım, bir tuzak yok. Merhaba Besat diyor. Aynı aha evet bu arada bu. Kon. Kon var. Tutsak kaldım Besat diyor. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Gerçek değilsin. Arkadaşlar bildiğiniz gibi codeman dünyasında artık rüyalar falan çok arttı. Bu şu an rüya olabilir yani. Gerçi bilmiyorum, rüya olabilir. Belki karpuz çocuk yapıyor da olabilir. Hemen arkadaşlar şöyle bir yukarı çıkalım. Şuradan çıkalım, şuradan çıkalım bakalım. Yalan değil, gerçek diyor. Gerçek olduğunu kanıtla, gerçek olduğunu kanıtla. Bakalım arkadaşlar, Yüce Konsey'le ilgili falan bir şey demesi lazım. Hani Yüce Konsey'le hep beraber. Hani Yüce Konsey'den falan bahsederse, kendini kanıtlarsa tabii ki de inanacağım ve yardım edeceğim. Ama neden burayı? Kim tutsak etti? Onları da öğrenmemiz lazım. Ona göre. Bana şimdi gerçek kanlı boralo olduğunu kanıtlaması lazım. Gerçek boralo olduğunu. Yani gerçek boralo da codeman sunucusuna ne geçsin arkadaşlar bilmiyorum. Yüce Konsey'i tanıyor musun? Tanıyorum. Gerçek arkadaşlar. Evet. Tamam gerçeksin, tamam gerçeksin, tamam gerçeksin. Okey. Evet, hatta Yüce Konsey'le beraber gitti. Seni buraya kim tutsak etti? Tutsak etti. Codeman mekanı yazıyor. Codeman mekanı yazıyor. Evet, bunları öğrenmemiz lazım. Şimdi direkten arkadaşlar buna yüz verirsek hemen tepemize çıkabilir. O yüzden birazcık yüz vermemiz lazım. Codeman mekanı yazdığını söyledim. Etrafı inceleyeyim bu arada. Tablolar falan mı? Bu tabloların arkasında gizli bir şeyler var mı acaba? Bakalım, normalde olabilir. Codeman tutsak etti diyor. Codeman tutsak etti diye. Neden? Neden yazalım? Neden tutsak etti? Siz çok yakındınız lan Codeman'la sanki. Ama Codeman'da bir ara şu ipleri de kopartalım arkadaşlar. Dur dur. İpi kopartalım. Kurtar beni diyor. Seni kurtarırsam ne vereceksin? Ne vereceksin? Benim bu büyük tane Codeman'le yakındır arkadaşlar. O yüzden bir tane bunun karşısında bir şey almamız lazım. Bu Codeman'in her şeyini biliyordur bu adam. Çok yakınlardı arkadaşlar. Codeman'ler var ya, bunlar Codeman'le, Codeman'in ekibiyle, Codeman'in yaveriyle falan o kadar yakındı ki. Yani siz de biliyorsunuzdur. Ve bu kanlar ne? Bu kanlar ne? Bu kanlar ne? Codeman'in gizli yerini göstereceğim diyor. Codeman'in gizli yerini gösterecekmiş. Ciddi mi? Gerçekten gösterecek mi lan acaba? Oğlum gerçekten gösterecekse çok iyi olur. Ve yerde full kan var arkadaşlar. Bu kan kimin? Bu kan kimin? Bu kan kimin lan? Bu kan kimin? Bunu da öğrenmemiz lazım. Şimdi bu kan başkasınınsa yine sıkıntı bizim için. Benim diyor. Ne yaptı sana? Sana ne yaptı? Bunun ne yaptığını da bilmemiz lazım. Oğlum ne yapmış bu codeman arkadaşlar? Codeman'ı öldürmemiz gerekiyor. Ve sunucu şu an senden başka kimse yok bu arada. Dövdü diyor. Senden güçlü mü? Kanlı Boralo'dan bile güçlü mü olmuş şu an bu Boralo? Şey kanlı şey codeman nasıl yani? Nasıl yani? Sen onu öldürmüştün. Nasıl ölmedi? Nasıl? Arkadaşlar bu Codeman'i ben bundan bir ay önce öldürmüştüm. Bakın bir ay önceki arkadaşlar sunucuma gidip izlerseniz tekrardan canlandı diyor. Kim yapmış olabilir? Kim yapmış olabilir? Kim yapmış olabilir? Karpuz çocuğu tanıyor musun? Şimdi karpuz çocuk falan da vardı. Karpuz çocuğu bilmiyorsanız muhakkak bundan önceki videoyu ve bundan önceki videonun önceki videosunu muhakkak izleyin. Ünlemlerde arkadaşlar muhakkak yer alıyor. Ünlemde yoksa da kanalıma gidip izleyin diyor. Karpuz çocuğu tanıyor mu bakalım? Bilmiyorum dedi. Ha, tanımıyorum diyor. Allah Allah. Ya arkadaşlar yoksa karpuz çocuk sadece benim görebildiğim bir hani halüsinasyon falan mı, bir rahatsızlık mı bilmiyorum. Düşünsenize karpuz çocuk var ve karpuz çocuk gerçekten ömür boyunca gerçek olmadı, sadece benim şeyim.
Seni kurtaracağım, kurtaracağım, tamam. Ama karpuz çocuk kim diyor. Boş ver, önemi yok, boş ver, önemi yok. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben şizofren oldum. Bilmiyorum yani. Bunu yakında öğreneceğiz. Yakında öğreneceğiz. Çıkartıyorum. Çıkartalım hemen arkadaşlar. Yandan yandan çıkartalım bu boraloyu. Hemen dikkatli dikkatli çıkartalım ki düşmesin arkadaşlar yere tak diye. Şuradan çıkartıyoruz. Şuradan çıkartıyoruz. Gel gel gel, dikkatli gel, dikkatli gel, dikkatli gel. Hatta ben sana şöyle koyayım. Gel. Gel. Aa, geçemiyor hala. Heh, gel. Ah. Umarım bana zarar vermesin. Umarım bana zarar vermesin. Sakın. Sakın zarar verme. Sakın zarar verme. Zarar mı verecek? Korkma diyor. Kanlı boralo korkma diyor. Galiba arkadaş mı olduk biz seninle? Boralo. Neden bana zamanında zarar verdin? Bana neden zamanında yalnız? Şu an var ya çok duygusal oldum. Bana neden sen zamanında zarar verdin? Bu arada şimdi böyle işin düşünce böyle yapıyorsun. Arkadaşlar herkes böyle. İşi düşünce böyle yapıyorlar. Ama başka zamanda hiç yüzüme bile bakmadı kanlı boralo. Beni öldürecekti. Kötülük yaptı. Arkadaşlar kötülük yapmadım. Yalan söylüyor. Sadece iyiliğini istedim. Onu bu kandan kurtarmak istedim yani. Kan lanetli şu an, bu lanet arkadaşlar biliyorsunuz. Sen lanetlisin. Sen lanetlisin. Seni kurtarmak istedim. Kabul etmiyor arkadaşlar lanetli olduğunu. Bunun lanetli olduğunu siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Üstüne bakın. Her yerini sarmış arkadaşlar. Yüzünde kanlar falan var. Bunu sonra konuşuruz. Bana gizli yeri göster. Bana gizli yeri göster. Bu Codeman'i yok edeceğim. Eğer bir daha karışırsan lanetin yüzünden canını alacağım. Arkadaşlar bunu söyledim. Canını almamız lazım bunun. Yani bir kötülük yaparsa direkt öldüreceğim Boralo'yu. Buna şahitsiniz arkadaşlar. Bakın kötülük yaparsa, iyilik yaparsa öldürmeyeceğim. Tamam. Götür beni. Hatta önden çıkayım ben, arkadan falan gelmeyeyim. Bir şey falan olur. Şu flashlight'ımızı alalım arkadaşlar. Evet, flash'ımız bu arada bozuk birazcık, çalışmıyor çok. Gel diyor. Okey. Ha, çalışıyor da. Sadece bazı zeminler çalışıyor. Okey. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum buralar niye böyle değişik şey? Arkadaşlar sunucuda lag var şu an. Codeman'in sunucusunda lag var. Hep böyle Codeman'le ilgili yerlere gitmeye başlayınca laglar oluyordu zaten. Hatırlatırım size. Ah, çalışıyor çalışıyor. Okey okey çalışıyor. Meşalemiz çalışıyor. Gel diyor. Tam gelelim. De nereye geleceğiz onu da bilmiyorum ki. Gidiyorum, düz gidiyorum ben. Okey. Gidelim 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 gidelim. O, ah! Ne yaptın? O nasıl bir hasardı? Tamam. Nerede lan? Buradan mı ince? O arkadaşlar mekana bakın. Mahzen var lan burada. Dur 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 dur. Burası neresi? Burası neresi? Hayır girmeyeceğim, girmeyeceğim, girmeyeceğim. Tuzak olabilir arkadaşlar. Bunlar hepsi tuzak olabilir. Hatta kanlı boralo bilerek burada tuzak edilip benim buraya yakalamam için yapılmış bile olabilir. Yani buna inanamam. Beni ikna etmesi lazım. İkna etmen lazım. İkna etmen lazım. İkna etmen lazım. İkna etmen lazım. Etmen lazım. Nasıl inanacağım? Arkadaşlar bak, sizce de hareketleri paranormal değil mi? Ben acaba karpuz çocuk, bu karpuz çocuk bile olabilir bu ya. Bu karpuz çocuk bile olabilir arkadaşlar. Her şey olabilir. Şuna bakın. Oğlum bu koskoca mekan. Gel diyor. Hayır gelmeyeceğim. Yo gelmeyeceğim. Bilmiyorum.
Sanki güvenmemem lazım gibi ama yapacağım, tamam. Tamam, yapıyorum. Bunu şu an yapıyorum arkadaşlar. Aa, sana zarar vermeyeceğim diyor. Onunu satayım. Orada bir şey var. Portal. Portal var. Ses geldi diyor. Ses duydum, ben de bir ses duydum. Çat diye ses duydum. Adım sesi. Adım sesi miydi o? Adım sesi miydi? Evet. Birisi yürüdü. Çok hızlı bir şekilde. Gerçekten duydun değil mi sen de? Çok iyi. Çok iyi. Şu anlarda falan bir gizli şeyler var. Onları bir kontrol edelim arkadaşlar. Her şey olabilir. Lag var. Lag var. Çok fena. Çok fena. Ya da başkası benim kırdığım sunucu çok kötü alemde. Dur bir saniye. Ah. Lan. Ne oldu oğlum buna? Ha. Ne? Gördünüz mü olanı? 180 derece kafası döndü. 360 derece. Beni bir de köşeye sıkıştırıyor. Git lan. Ne oldu diyor. Yok, yok bir şey. Aa, chat de gitmiş. Allah Allah. Neyse, bunun pek önemi yok. Aa, yaptığım blok da gitmiş. Dur bakın, bir daha kazıyalım. Efendim. Efendim. Ne oldu lan? Ne diyorsun? Besat da sürekli yazıyor. Ne oluyor? Benimle gel diyor. Tamam. Hayır, o portala girmek istemiyorum. Orası neresi? Orası neresi? Portal mı? Portal mı? Portal mı? Cidden portal mı orası? Bence değildir arkadaşlar. Portal değil. Hayır oğlum, önce onu izle, önce onu izleyeceğim. Ne olacak oğlum? Aa. Dur. Lan kayboldu harbi. Arkadaşlar gerçekten portal var. Geri dönebilir miyim? Geriye bakayım. Geriye bakayım, dönebilecek miyim? Bakıyorum hemen. Geride bir şey var mı? Artık geriye dönemem. Kanlı Boralo yardım etmem lazım. Kanlı Boralo bana güvenip gitti arkadaşlar. Açıyorum fenerimi. Fenerimi açıp gidiyorum arkadaşlar. Durun. Dur dur dur. Fenerimi açıp gidiyorum. Fenerimi açıp gidiyorum. Evet, yapabilirim bunu. I can do. I can do. I can do. Yapabilirim. Yapabilirim. Oğlum ne oluyor? Başım dönüyor arkadaşlar. Başım dönüyor. Oğlum başım dönüyor. Hayır. Ananı satayım. Ananı satayım.